Selamünaleyküm. YouTube izleyenlerim, hepinize çok çok selamlar. Bugün Kasım'ın 25'i. Kanlıca mantarı toplamaya gidince Abdüpaşa tarafına acı elma getirmiştim. Bir şişesini yaptım. Gerisini de sizlerle paylaşacağım diye beklettim elmamı. Bak, bu önceki yaptığım 20 gün falan oldu ben bunu yapalı. 20 gün falan oldu bunu yapalı. Şunu da sizlerle paylaşacağım diye yapmadım. Doğal elma olduğu için hiç çürümedi de maşallah. Çok güzel elma. Doğal. Elma sirkesi yapıyoruz bugün sizlerle. Böyle işte bunu elma sirkesini yapınca bezi üstüne koyup şu şekilde lastikle tutturdum. Bu lastik çok cansız olduğu için şununla kapatacağım. Bu lastik her zaman kullandığımız lastik. Bak, bu daha çok sert tutuyor. İçine böcek bir şey giremesin diye. Bu şekilde bunu ben 20 gün bekletmeyince açmadım. 20 gün beklettim, açtım. Şu anda bunu da yapacağım sizlerle beraber. Bak, içine katacaklarımı da göstereyim. Gel buraya hoca. Bak. Çabuk mayalansın diye bu kadarcık su bardağına bu kadarcık nohut koyacağım. Çabuk mayalansın diye. Bunu koymadım. Acelesi yok zaten. Bunun suyunu ben tavuklara da vermeyi düşünüyorum. Şeker hastalarına da çok faydalıymış. Ondan sonra şu geçen seneki yapmış olduğumuz acı elma sirkesi. Maya olarak da bunu koyacağım içine. Sadece bunu. Sonra su koyacağım üstüne. Bir yemek kaşığı da toz şeker. Azıcık da salamura tuzu koymayı düşündüm. Salamura tuzu her şeye iyi geldiği için salamura tuzu. Bu kadar işte. Böyle acı elmalarımız doğal. Bunlar hiç mesela kendiliğinden bitip de olan elma. Aşılı elma değil. Böyle. Bunları parlayıp çekirdeğini almadan yapıyorum. Şu şekilde doğrayıvereceğim. Sabah namazını kıldım, yatmadım. Sizlerle bunu da paylaşayım dedim. Umre'ye giden arkadaşlarım gelecek. İnşallah bugün baklava da yapacağız. İnşallah sizinle görüşebiliriz. Arkadaşlarım razı gelirse çekim yapmayı düşünüyorum. Tekrar bir dahaki videolarda görüşeceğiz inşallah. Böyle işte sizlerle paylaşmayı seviyorum. Ben de paylaşanları izliyorum. Kastamonlu bir tane arkadaşımız vardı. Onun adını hatırlamıyorum da. Güler Hanım'ın adı. Onu izliyorum. Çok beğenerek izliyorum. Çok memnun oluyorum. Öyle işte ben de sizlerle paylaşalım diyorum yaptıklarımı. Hatalarım olursa affedin. Kusuruma bakmayın. Her şeyde hata olduğu gibi ben de hata yapabilirim. Böyle işte bunları bu şekilde yapacağım. Şu şişeye dolduracağım aynı o şekil. Şu da hurmalarımız. Hurma kurusu da yapıyorum.
Merak ediyorum. Benim kendimin yok. Daha yeni yetişiyor fidanlarım. Bu şekilde ben bunları soydum. Sapını bak, Allah razı olsun. Toplayanlar çok güzel kesmişler. Gel hoca bak. Bak bak. Tel şeklinde kesmişler sapını. Şu şekil, ben de oralardan bağladım bak. O kadar güzel ki tel şeklinde bağlamışlar. Şey, bağlanacak şekilde kesmişler. Bak. Buralardan bağladım bunu. Yün ipini iki kat yapıp da. Bu şekilde sobanın yanında askıda çok güzel kuruyor izleyenlerim. Bunu yapalı da 2-3 gün oldu. Bak ne kadar kurumaya başladı bak. Bugün de şöyle şey yaptım ben bunları. Kürdanla delikledim daha çabuk kurusunlar diye. Böyle işte. İçine şey girdiği zaman ısı, o zaman daha çabuk kurur diye böyle yaptım. Çok güzel. Şuraları kararması sobaya çok yakın olduğundan oldu. Böyle işte, çürük falan değil yani. Bu şekildeki hurmaları soyup, bak şu yumuşak. Bunu soyup yaparsam bu şekilde olmaz. Bunu bu şekilde tüketeceğiz, yiyeceğiz. Şu katılarını bak, kas katı. Bunları soyup, şuralarını koparıp, bunu istediğim gibi kesmemişler. Kim çağırıyor bana? Ayşe dolma sarma geldi dedim. Baklavalı yapacağız dedim. Gelebilir. Bak. Bunu tel şeklinde kesmemişler. Bağlaması zor olacak benim için. Böyle işte izleyenlerim. Kahvaltımız da hazır. Komşular ne yapıyor bakalım. Bugün çok yağmur yağıyor izleyenlerim. Şimdi şunu yapıp hemen şişeye koyacağım. Ceviz ayıklayacağız. Baklava yapacağız. Umre'den gelecek halamın kızı var Halime. Dayım var Orhan. Hanımı Havva. Annem ola. Annem yolda. Ne yapar ki? Neye gidecek? Ramuk mu? Tamam, çektiriyoruz Mahsun enişteme. Tamam, dereye su gelmiş. Hadi oldu oldu, tamam. Dereye su gelmiş. Ramuğu çektiriyordu annem.
Ben sana diyorum ya.
He?
Şekeri diyordum onu da insin bakan hava biraz.
He?
Hava biraz insin ya.
Ama annem korkuyor. Çay içmeye geldi bakalım, çay içmeye geldi. Gelecek mi?
Gelmez.
Ama ırmağa da bayağı bir su gelmiş izleyenlerim. Kasım'ın 25'i bugün, çok yağmur var ya. Her yer esiyor bak, ip bile esiyor, makarna ipi. Gel gel, çay içelim gel. Araya araya Mahsun enişteme.
Kız daha bir şey olmaz hemen ya. Bir şey olmaz. O aklımda benim. Tamam alacağım. Şu hava bir şey yapsın.
Oraya götürüvereceğiz.
Gel.
Söylemedim, söyleyeceğim. Metin'e götürüyorum onu.
Metin'e mi?
Ha.
Tamam.
Ben görüyorum buradan suyu zaten.
Hadi oldu bakalım. Annem merak ediyor işte, ne yapsın.
Dur bakalım Metin arayayım.
Çağırıyorsun çağırıyorsun, haber vermiyorsun.
Sen telefonla araydı yerde. Buradan. He? İşte yani hava böyleyken de.
Metin'i aldırtacaktım diye.
Tamam tamam, alırım ben. Aldıyırım he? Kız yok, konuşmadı. Kız aldıyırım den, aldıyırım.
Duymuyor hoca, yağmur sesini sen anlayamıyorum. Tamam da.
Tamam tamam. <laughs> Ya yağmur yağıyor.
Evet, yağmur sesini anlayamıyor ki kadın. Metin'e de aldırıverdim hemen be kahvaltıdan önce.
Yokmuş senin.
Yokmuş o zaman masanın işte arayalım.
Ha, bir şey olmaz da şey yağmurda da şimdi.
Hayır, annem öyle şeylere çabuk olmasını ister şimdi. Hep öyle onu bekle, o hamburger altına oturur. He?
Ki şeyde ya.
Hamburger altına oturur şimdi. Saat 10'u 10 geçiyor hoca. Şuna da çiçeklerim, hep çiçeklerimi içeri alacağım, sardunyelerim falan. Şu da bizim ismimiz. Fahrettin, sen ve ben. Sultan oğlum bana hediye almış bunu. Safranbolu'ya gezmeye gidince izleyenlerim. İyi, öyle bir şeyler düşünmeye başladı artık, 15 yaşına girdi oğlum. Bayağı bir şeyler düşünmeye başladı. Kepçe kaşık almış bana. Herkese lokum almış. Oğlum öyle şeyler yaparken büyüdüğünü hissediyorum artık. Seralar. Şu benim seram. Dün marul diktim. Ispanak ektim. Baraka ektim içine. Böyle işte izleyenlerim. Şimdi kahvaltı yapmadım.
Tamam.
İzleyenlerim bak bu elma da şey mesela bahçelerden doğal elma. Bunlardan da yapabilirsiniz. İlla ki böyle acı elma olacak diye bir şey yok yani. İlla ki sadece böyle olacak diye bir şey yok. Her elmadan olur sirke. Bunu da biz kışın yemeğe diplerinden topladım. Tepelerine çıkamıyoruz. Çok yüksek ağaçlar. Bunları kışın yiyeceğiz. Ama bu olmasa bundan yapabilirim. Bu da biraz ekşili. Çok güzel bu elma da, kışa dayanıklı. Böyle işte izleyenlerim. Her elmadan olur. Üzümden olur sirke. Elma yerken kabuğunu mesela bir şişeye koyup onun içine su koyup şu şekilde daha önceden yapmış olduğumuz sirkelerden koyarsınız içine, olur bir sirke. Hiç tuz, şeker katmaya da gerek yok. Ben öyle katıyorum işte, biraz daha güzel olur belki diye. Bu şimdiki önceki geçen seneki yaptığımız şu ekşi elma sirkesi. Çok güzel. Şu anda sizin için tadına bakacağım. Ay o kadar güzel ki hoca, bak bir de sen bak. Bakmayacağım.
Ya Rabbi şükür elhamdülillah. İzleyenlerim, bunu sabahları aç karnına içersen karaciğer yağlanması yapmaz, şekeri düzenler mesela, her türlü faydası varmış. Onun için böyle uğraşıyorum işte bazı şeylerle. Yetiştiremiyorum da, işler çok köyde. Yetiştirebildiğim zaman yapıyorum. Bugün sabah uyumadım mesela sabah namazını kılınca. Bunu doğradım. Şimdi eşim traktör sele gidecekti. Traktör mahallemizde köprüdeydi. Onu almaya gitti. Traktör getirdiler buraya. Tekrar çekimime devam ediyorum. Yarıda kalmıştı. Böyle işte izleyenlerim. Ben böyle şeyleri yapmayı seviyorum. Her şeyden yapmak istiyorum. Köye geldim. Daha çok heveslendim bu işlere. Sizlerle hepsini paylaşacağım inşallah yaptıklarımı. Öyle izleyenlerim. Bak şu şekilde yapıyorum. Gel az buraya hocam. Şu çekirdekli kısmını almıyorum. Buranın da Allah tarafından bir faydası vardır yani. Peygamber Efendimiz bunu kesmeyle vala yemiş yani, elmayı yerken hiçbir yerine atmadan yemiş. Şuralarını atmıyorum izleyenlerim bak. Bunun da bir faydası vardır. Rabbim yarattıysa her şey bir faydası var. Böyle bu suyun içinden alıp şuraya şöyle dolduracağım. Dibine azıcık nohut koydum. Ondan sonra azıcık şeker koyayım. En üstüne de koyacağım. En üstüne de koyacağım buraya koyduktan sonra. Bu da salamura tuzu, iri tuz. Bu da olmazsa olmaz. Bu sirke olmayınca iyi olmaz bunun içinde. Hep önceki senelerden tekrar seneye bunun suyundan alıp böyle koyacağım maya olarak. Öyle öyle tazelenmiş olacak inşallah. Böyle işte izleyenlerim. Ne yaparsa eli olsun. Yapmayınca elimize hiçbir şey alamayız. Her şey ateş pahası. Bazı şeyler imkanları varken yapmamız lazım izleyenlerim. Gençlerimize de duyuruyorum bunu. Hep büyüklerimiz yapsın diye beklemeyelim. Gençler de böyle şeylere heveslensin diye yapıyorum işte. Merak ediyorum. Buradan Filyos'ta Şafak Hanım var. Onları izliyorum. Onlar da beni izlerlerse böyle videolarında beni paylaşsınlar. Ben Sultan Ergül, Kumulcalıyım. Yeni Pazar'dan buraya geldik. Şafak Hanım'ı çok izliyorum. Oğlu Hakan. Onları sürekli izleyerek kahvaltı yapıyorum. Bir de Kastamonu'da var bir tane. Onun ismini hatırlayamıyorum. Orhan mıydı? Ne? Yok. Orhan Topkaya ayrı.
Onları hep izliyorum ben izleyenlerim.
Gelini Güler.
O şey Kastamonu'nun adı aklıma gelmedi ya.
Gelini Güler de ses.
Gelini Güler. Gelini Güler de kayınvalide sürekli yemek yapıyor.
Tamam.
Çok hoşuma gidiyor yaptığı şeyler. Helva yapmayı öğrendim ondan. Allah razı olsun. Sürekli izliyorum. Onlar da beni izlerlerse benim gibi onların da sarı kedisi var. Beni izlerlerse böyle videolarında beni geçebilirler. Benim gibi konuşabilirler. Telefon numaramız yok, birbirimizle haberleşemiyoruz. Sizi çok seviyorum. Kastamonulu olsun, Şafak Hanım olsun. Özellikle Kastamonu'daki yengeyi çok seviyorum. Gelini de çok seviyorum. Çok düzenli bir aile. İnşallah Rabbim hepimizi o şekilde düzenli yaşamayı Rabbim nasip eder. Namazlı, abdestli aile olduğu için çok seviyorum onları ayrıyeten. Her gelene yemek ikram ediyorlar. O huylarını da çok seviyorum. Benim annem de öyleydi. O yenge de annemin huylarını görüyorum. Mesela koya bir kapçı gelsin, annem doyurmayınca göndermezdim mesela. O yengede de aynı o huy var. Çok seviyorum. Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık. Kolları uyuşuyormuş şu anda o yengenin. Onun ismini bile Cemile ablaydın galiba ya. İsmini hiç hatırlayamıyorum. <laughs> İşte onun da kolları ağrıyormuş, benim gibi uyuşuyormuş. Çok çalıştığı için oluyor. Biraz dinlenmesi lazım. Herkese benden buradan selamlar. Beni izleyip abone olanlara da çok selam söylüyorum. Böyle çekimlerime devam edeceğim inşallah. Rabbim izin verdiği müddetçe. Bir şeyleri paylaşmak çok güzel. Bilemediklerimiz var, öğreniyoruz izlerken. Her şeyi ben biliyorum demeyle olmaz. Biraz da başkasının fikrine uyacağız. Böyle işte izleyenlerim, ben sirkemi yapmaya devam ediyorum.
Şimdi doldu sesem doldu, kapat kapat.
Kapatalım mı? Daha dolduralım mı? Dur, hemen dolduralım.
He. Şunlardan doldu işte.
Şunlardan dolduralım. Bir şişe daha gelecek o. Değerli izleyenlerim, cam şişelere koymaya bakalım.
Tamam.
Bunlar çok sağlıklı. Plastikler ne kadar desek asit yapınca böyle patlama üzere geliyor. Haberimiz yokken dolabın içinde patlayabilir bile. Bir kere kayınvalidemin salça bidonu bir gümledi biz kahvaltı yaparken. Aklımız çıktı. Her yere saçıldı. O plastik 5 kiloluk bidonlara koymuş annem. Bilmiyordun öyle olacağını. O zamandan bu zamana ben hep cam şişeleri koymaya gayret ederim. Bazı şeyleri eksik alırız. Mesela cam şişemizden vazgeçmeyelim. Salamura tuzu. Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli izleyenlerim, ben bunu şimdi böyle kapatacağım. Oh. 20 gün hiç açmayacağım. 20 gün sonra açınca kendi şişenin kapağını kapatacağım. 20 gün bu bezle duracak. Şu şekilde bezi kapayacağım. 20 gün bundan kaldıktan sonra, çok rüzgar var izleyenlerim. 20 gün bu şekilde kaldıktan sonra asit yapacak ki, yani bu şimdi asidi gittikten sonra kendi kapağını kapatacağım. Bu bezi alacağım, kendi kapağıyla duracak. 20 gün bu durdu. Buna ben şimdi kendi kapağını koyabilirim artık. Bu daha ekşimemiş izleyenlerim, tatlı, tadımsı bir şey var. Sanki şeker katmış gibi çok tatlı. Aslında buna şeker koymadım ben. Bu şekilde bunları bekleteceğiz izleyenlerim. İki şişem oldu işte. Bir şişe, bir şişe de bu gelir. Hep beraber yemeyi Rabbim nasip etsin. Herkese selamlar. Allah